Merhaba arkadaşlar, Galericinin Günlüğü'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin on beş model Renault Kadjar'ı inceleyeceğiz. Aracın dışındaki özelliklerden bahsedeceğim. Daha sonra içini inceleyeceğiz. Ee, test sürüşü yapmayacağım ama, e, yani uzun süre kullandım bu aracı. Onun hakkında edindiğim bilgileri size aktarmaya çalışacağım. İsterseniz videoya geçelim.
Of everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
Bildiğiniz üzere Renault Kadjar Qashqai ile aynı altyapıyı taşıyor arkadaşlar. Motor yapısı vesaire aynı. Ee, kasa olarak Kadjar biraz daha yayvan yapılı, böyle keskin hatlara sahip değil. Sade bir görüntü var genel olarak. Ön yüzüne geldiğimizde büyük yapılı bir Renault amblemiyle karşılaşıyoruz. Bu genelde Renault'un yeni yüzlerinde hep var. Büyük yapılı Renault amblemi, büyük yapılı bir ızgara, parlak, gösterişli duruyor. Ön kısmını bir miktar kaslı göstermiş. Bu sade görüntüyü biraz toparlamış diyebilirim. Farlar full L E D olarak sunuluyor. Ee, gündüz L E D'leri şurada, onu da, e, videolarda ekleyeceğim. E, full L E D farlarımız var. Araç genel olarak sade. Bizim aracımız iki bin on beş model Icon paket, en fullü yani. Bunda ön arka park sensörü, L E D farlar, nikelaj kaplamalar, alt kısımdaki gri detayı görüyoruz. Bu var. Ee, şöyle nikelaj kaplama devam ettirilmiş. Ön arka park sensörü aracın üzerinde gelen opsiyon olmayan donanımlardan. Yan tarafa geçtiğimizde on yedi inç jantları görüyoruz. Bu araçlarda iki tip jant var. Bir on yedi inç, bir on dokuz inç. on yedi inçler gördüğünüz gibi, on dokuz incin de fotoğrafını ekleyeceğim ki zaten bilenler bilir. Ama arasında dağlar kadar konfor farkı var arkadaşlar. Ben ikisini de kullandım. Tabiri caizse, e, on dokuz inçler kemik gibi diyebilirim. Görsel olarak mükemmel gösterse de, e, yani böyle kıyı kesimdeki bozuk yolların olduğu yerlerde yaşayanlar için, e, sorun teşkil edeceğini düşünüyorum. Büyük şehirlerde sıcak asfaltta belki sorun olmayabilir de, e, kıyı kesimde bozuk yollar, kasisler vesaire aracın içinde, yani resmen tahtanın üzerinde, kemiğin üzerinde gidiyormuşsunuz gibi bir hissiyat veriyor.
Ve bu arabanın alt takımına da zarar, e, jantlara da zarar verebilir. Duruma göre bilmediğiniz, görmediğiniz anlarda kasiste girdiğinizde yani bir eğilme, bükülme, rot balans ayarında bozulma e, olması evet mümkün. Aracımızda dört tekerlekte disk fren var. E, ve şöyle yan tarafa baktığımızda gördüğünüz üzere büyük yapılı bir nikelaj kaplamasını görüyoruz. Bu aracı gerçekten gösteriyor yan, yan açıdan. E, şöyle alt tarafta da devam ettirilmiş. Ve bu araçlar S U V olduğu için şu alt kısımlar komple e, siyah plastik arkadaşlar. Hani çizilmeye karşı arazilerde e, boyasına zarar gelmesin diye böyle bir şey yapıyorlar. E, boyamadan sunuyorlar alıcıya. Bu bütün S U V'larda var. Bu araçta da bu devam ettirilmiş. Dört kapıda anahtarsız giriş bulunmuyor. Sadece ön iki kapıda bulunuyor. E, bir önceki çekimimde Renault Fluence'ı incelemiştik. Onda dört kapıda vardı mesela. Bunda da olsaymış e, iyi olurmuş. Yani birini koyup birini koymamak çok mantıksız. Mesela diğer e, yani Fluence'da kilitlediğimizde ya da arabanın yanında arabanın yanından uzaklaştığımızda bu aynalar kendiliğinden kapanıyor ve kilitleniyordu. Bu araçta e, kilitlediğinizde arabayı aynalar kapanmıyor. Sadece aracın içinden aynalar kapanıyor arkadaşlar. Böyle detaylar var. Birinde koyup birinde koymamazlık yapmışlar. Bu çok doğru değil açıkçası. Hemen arka tarafa geçtiğimizde e, yine full led bir arka stoplarla karşılaşıyoruz. Şu kısımlar komple led. Hemen alta indiğimizde park sensörlerini görüyoruz. Şu kısımda e, gri bir detay var. Parlak gri detay. O da alt kısmını biraz toparlamış açıkçası. Şurada geri görüş kamerası var. E, bagaj genel olarak sade hatlara sahip yine. Ufak tefek e, kabartmalar ve keskin detaylar var. Büyük bir Renault amblemi ve Kadjar yazısını görüyoruz. Ve gayet şık durmuş. Arka cam bir tık küçük ama e, görüşe çok engel değil. Bir sıkıntı görmedim açıkçası. Üst kısımda gördüğünüz üzere cam tavanımız var. Açılır değil. Yani panoramik cam tavan sadece. E, şu anten Renault'ların klasik anteni. Yani uzun yapılı bir görüntüsü var. Bunu değiştirmediler. Bütün araçlarda koyuyorlar. Üst kısımda küçük yapılı tavan rayları var arkadaşlar. Gri detaylarla sunulmuş ve araca sportif bir e, yapı kazandırıyor. Yani bakış açınıza göre tabii ki çok küçük olduğu için çok göstermiyor ama ince detaylara takılan biriyseniz bence e, şık bir yapısı var diyebilirim. Yani kaliteli, böyle plastik dandik yapıda değiller. Genel olarak arabanın dışındaki görüntü bu şekilde. İsterseniz arabanın içine geçelim arkadaşlar. İlk olarak kapılardan başlayacak olursak şu kısımlar kaliteli malzeme e, ve yumuşak plastik fakat sert yapılı, onu belirteyim. Buralar daha yumuşak ona nazaran. E, dikişleri görüyoruz, gayet şık gözüküyorlar. E, şurada parlak krom bir yapı var. Buradan e, aynaları içeriden açıp kapatıyoruz gördüğünüz üzere şöyle.
Aynı zamanda ayarlarını buradan yapıyoruz. Dört cam otomatiği burada. Dar yapılı bir eşyalık gözü var. Buraya sadece bir şişe sığabilir. Hemen iç tarafa geçtiğimizde burada Eco Mod ve Start Stop iptal tuşunu görüyoruz. Şuralarda piyano bilek kaplama olabilirdi. Hemen karbonumsu bir sert plastik görüyoruz burada. Ee, krom kaplama burada devam ettirilmiş. Üst kısımda, yani şu trim sesi bu arada aracın içinde oluyor arkadaşlar. Onu da değineceğim. Şuralarda sert zemine bağlı yumuşak e, bir plastik yapısı var. Dikişler devam ettirilmiş ve karbon görüntü buradan devam ediyor. Üst kısımlar yine yumuşak plastik. Şuralar bakın sese. Şöyle. Bunlar zamanla trim sesi yapıyor. Yani girdiğiniz kasislere göre bu sesi yavaş yavaş duymaya başlıyorsunuz. Çünkü çok kalitesiz bir malzeme. Multimedya ekranına genel olarak bir bakacak olursak çok tuş yok. Sade bir yapısı var ve kontrolü gayet kolay ve kullanışlı. Onu belirteyim. Şurada iki tuş var. Arabayı çalıştıralım. Kapıyı kapatayım, ses gelmesin. Çok aşırı hızlı bir multimedya ekranı değil. Yani e, hemen böyle geçişleri yapamıyor ama birkaç böyle yarım saniyelik vesaire e, bir gecikmesi oluyor. Bu da çok önemli değil. Buradan ana menüye geçiş yapıyoruz gördüğünüz üzere. Bu arada şu navigasyon çok kullanışlı ve çok aktif çalışıyor şaşırmadan. O yönden e, bir artısı var açıkçası. Buradan şerit takip, e, şeritten çıkma ikazı vesaire e, tuşu bu. Alt kısma geçtiğimizde çift yönlü dijital klimasını görüyoruz. E, kullanımı yine onun da gayet basit. E, şuralarda iki tane flash bellek ve ortasında A U X var. E, Fluence'da bu kısım sadece bir plastikti. Kapak koymuşlardı. Onda böyle bir detay yoktu mesela. Burada bir çakmaklığımız var. E, elektrik çıkışımız. Bir eşyalık alanı telefonumuzu koyabilmek için. Şuralar e, gri detaylı. Şöyle gösterecek olursak. Gri detaylı arkadaşlar. Ve e, gayet şık gözüküyor. Şu detay da gayet güzel. Kullanılmasa da konulmuş ve e, şık duruyor açıkçası. Normal plastik şekilde kapatacaklarına böyle tutamak yapmışlar ve e, ben beğendim. Onu belirteyim. Şurada bir elektrikli el frenimiz var. E, hız sabitleyicimizi buradan açıyoruz. Bozuk paralar ve e, şuradaki iki tane bardaklıktan bahsetmek istiyorum. Bakın böyle bir cam şişeyi koyduğunuzda, mesela ben buraya gelirken, video çekmeye gelirken bu şişe neredeyse düşüyordu yani. Böyle çok boşluklu, biraz daha çukur olabilirdi. Onu demek istiyorum. Ee, biraz yüksekte kalmış. Hani e, yani düşmeye çok yatkın üzerindekiler. Onu belirteyim. E, ve şu kolçağımız hissiyatı gayet güzel, geniş yapılı. Fakat e, ileri geri hareket etmiyor. Onu belirteyim. Yani biraz geride kalıyor. Keşke ileri hareket etseydi. İşte ise şuraya kadar gelseydi rahat ederdik. Malum bu araç manuel vites. Yani şöyle kolumuzu koyup e, hareket ettirmek istediğimizde e, yerine göre bu kolçak yetersiz kalıyor. Kolçağın iki gözü var. Üst kısımda küçük bir cep. Altında e, daha derin böyle bildiğiniz oluk var yani. E, bu yönden güzel, eşyalık alan olarak ideal arkadaşlar. Şöyle kilidi olmayan bir torpido gözümüz var. İçi gayet geniş.
İçine doğru derinleşiyor. Çok kullanışlı diyebilirim. Ee, direksiyona gelecek olursak şöyle bakalım direksiyona. Hatta aracın konsoluna bakış şekli böyle. Şurası top gibi e, ama gayet güzel gözüküyor. Onu belirteyim. Nikelaj kaplamalı bir Renault amblemi var. Altındaki gri detay devam ettirilmiş. Şuradan hız sabitleyiciyi kontrol ediyoruz. Buradan da e, multimedya ekranını kontrol ediyoruz. Direksiyon küçük, onu belirteyim. Çok güzel ama küçük olması her zaman güzeldir. Yani elinizin devir e, turu daha da küçülüyor. Ve e, direksiyonun ele oturuşu güzel. Fluence'daki gibi gayet sert yapısı var fakat hani e, yumuşak direksiyon isteyenler için bu eksi bir durum olacaktır. Diğer türlü yumuşaklığı vesaire, yani hissiyat olarak e, sıkıntı yok, gayet güzel. Otomatik e, farlarımız ve e, otomatik silgeçlerimiz bulunuyor araçta. <clears throat> Şu kısımdan e, Renault'un klasik e, yani bu iki bin dörtlerden beri süregelen bir özellik. Buradan aynı zamanda e, sesi vesaire, yani multimedya ekranını kontrol edebiliyorsunuz. Aracın kadranına gelecek olursak şöyle tekrar bir açıp kapatayım. Tamamen kapanmadı. Şöyle. Ortası hayalet gösterge, kenarlarda e, normal bir göstergesi var. E, fakat gayet e, görüntü olarak güzel gözüküyor. Canlılığı falan gayet iyi. E, aynı zamanda bu ekranın rengini bir tık değiştirebiliyorsunuz. Ayarlardan, yani multimedya ekranından buranın ekranını değiştirebiliyorsunuz. Onu belirteyim arkadaşlar. Şöyle parlak detaylarla güzel bir görüntü kazandırmışlar. Şöyle arabayı stop edelim. Aşağıya inelim ve koltukları göstereyim size. Koltuklar e, geçen videoda da bahsetmiştim Fluence'da. E, Fluence'da neredeyse hiç yanal destek yoktu. Bu araçta onun önüne geçmişler. Şu kısımlardaki yanal destek olsun, şuralar falan gayet güzel sarıyor. Baldır destekleri de aynı şekilde. Sarışı gayet güzel ve kalitesi çok iyi arkadaşlar. Dikişlerle birlikte gayet şık duruyor. Buradan yükseklik alçaklık ayarını yapabiliyoruz. Direksiyonda da ileri geri e, aşağı yukarı indirme var. Şöyle hemen arkaya geçtiğimizde küçük bir cep var burada, onu belirteyim. İki tane şişe sığar ama hiç yoktan iyidir. Buralar sert plastik. Şurası e, yumuşak malzeme, deri görüntüsü var. Burada parlak krom kapı kolumuzda, kapı açma kolumuzda bulunuyor. İçeri geçtiğimizde ön koltuk bana göre ayarlı. Boyum bir seksen ve önde böyle geniş bir mesafe oluyor. Zaten tavandan bahsetmek istemiyorum. Şöyle kamerayı çevireyim.
Kamerayı şöyle tutayım. Yani dik oturduğum halde baş mesafesi bu kadar ki cam tavan olduğu halde böyle. Cam tavan olmasa daha da yükselecek bu. Şöyle yayvan oturduğumuzda da daha da baş mesafesi artıyor. Yani uzun yolu gayet rahat bir şekilde e, sürebilirsiniz. Öne bakış açısı da bu şekilde arkadaşlar. E, şuralarda beyaz bir ışığımız var ve tavan perdesini buradan ileri geri yapıyoruz. Onu belirteyim. E, karartmalı bir dikiz aynamız var. Açma kapama tuşu var. Niye koyarlar onu hiç çözebilmiş değilim açıkçası. Yani kendiliğinden açılıp kapansa kim kapatır onu merak ediyorum. Gereksiz bir tuş. Çünkü Egea'larda da görmüştüm. Daha sonra Egea'larda bu kalktı da. Yani hatta hiç koymadılar Egea'larda. Neyse, konumuz o değil. Ee, şöyle koltukların hissiyatına bakacak olursak. Orta kısım bez ve yumuşacık. Yanlar deri yumuşacık. Ee, çok güzel. Şöyle ortada ince yapılı bir kolçağımız var. İki tane bardaklık koy, koyma gözü var. Ve e, onun da yapısı deri. Hissiyatı güzel. Arkaya geçiş sağlanmıyor. Isofix e, girişleri burada gördüğünüz üzere. Ortadaki şaft tüneli bu araçta da küçücük. Ve şurada e, elektrik çıkışı var. Hava çıkışı yerine burada bir cep koymuşlar. Olabilir ama hava çıkışını da işteyse koysalar olurmuş. Bu cep de e, gayet kullanışlı. Onu belirteyim. Burada bir eşyalık alanımız mevcut. Şöyle bir cebimiz var. Arabanın arka tarafı da genel olarak böyle arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bagaja geçelim hemen. Alt kısımdan açılıyor. Üstte bir tutamak alanı var. Plastik e, yani yalıtım malzemesi tabii ki de bu araçlarda var. Şu kısım perdeli. Şöyle çıkartalım. Çıkartamadım. Çok iyi çekmiyor bu arada. Biraz dandik gidiyor, onu belirteyim. Burası iki gözlü. Bir altında alan var. Şöyle çıkartıyorsunuz bunu. Bir de üstüne e, yani ağır malzeme koyduğunuzda ezilmesin diye böyle bir şey yapmışlar. Güzel olmuş. Ama böyle söküp takması biraz daha kolay olabilirdi. Şuralar nikelaj kaplamalı. Bizim aracımızda daha naylonlar çıkartılmamış bile. Şuralarda bir cep var. Buradan ön koltukları indiriyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere ön koltuk buradan gidiyor. Ve e, şöyle kocaman bir alan açılıyor. Onu belirteyim. Çok güzel olmuş bu da. Bagajda bir elektrik çıkışı göremedim açıkçası. E, yani görememiş de olabilirim. Vardır belki ama böyle görünen yerlerde yok. Olsa iyiymiş. Onu belirteyim. Böyle bir eksisi var. E, tekrar bagajımızı kapatalım.
Aracın genel olarak hatları böyle arkadaşlar. Ee, size bu arabanın yakıt ortalamasından bahsetmek istiyorum. Ee, yine ben bu aracı e, üç yüz kilometre civarında, hatta bir tık daha fazla kullanmışımdır. Yine köye, dağa, bele, sağa sola sürdük. Ee, şehir içinde de kullandım. Ee, bu aracı ben Bodrum'dan aldım. Ee, Bodrum'dan buraya kullandım vesaire. Ee, arabanın yakıt ortalaması o sıralar, e, yani bu kullandığım süreçte beş nokta yedi litreydi. Yani yakıt ortalaması gerçekten mükemmel. beş nokta yedi litre olmasında manuel vites olmasının da etkisi vardır tabii ki. Uzun yolda beş litreye kadar inebileceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü uzun yolda araba daha da rahatlıyor. Bildiğiniz üzere bu araçlar altı vites. Otomatiği de manueli de altı vites. E, vites geçişleri falan gayet güzel. Son olarak da çekişinden bahsedecek olursam eğer, e, yüz on beygir altı ileri bir vitesi var bu aracın. E, ben bu aracı yokuşta da kullandım, düz yolda da kullandım. Kesinlikle bir bayılma hissetmiyorsunuz. Araba her vitesinde çok diri, e, böyle çok canlı, atak bir araç. Çekiş olarak da hiçbir şekilde sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. E, isterseniz, e, videoyu sonlandıralım. Herhangi bir aklınıza takılan bir şey olursa eğer, atladığım bir konu olursa, e, yorum kısmına yazarsanız onları da en kısa sürede, e, cevaplarım. Bu araç için anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.